İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir Oğlak Burcu'na bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 22 Şubat Perşembe günü 2024. <clears throat> Oğlaklar şöyle fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızı görün siz de. Çok büyük bir kaygılar var içinizde, bu kaygıları atacaksınız. Ummadığınız yerden ummadığınız bir kapılarınız açılacak sizin. Beklemediğiniz yerden bir sürprizler geliyor size oğlaklar. Maddi yönden, iş yönünden ya da bir destekleme amacıyla. Yani bir yerden bir kapılar açılacak, yavaş yavaş farkına varacaksınız. Yani kaçırdığı fırsatlara yanan bir kişi var ama bu düşündüğünüz kişi eli kafasında çıkmış. Ben ne yaptım diye anca anca hani kendine gelmeye çalışıyor. Sanki böyle bir çark, stres, böyle bir çarkı var elinizde, çevirip duruyorsunuz sanki bir tesbih gibi. Ama herkes hak ettiği yerde yaşayacak. Yani biliyorsunuz ki her şeyin iyi ve güzel olacağını. A harfi sizi düşünüyor. İsminde, soy isminde A harfi olan bir kişi. Yoğun çalışmalarınız çok fazla. Bir ayakkabı gibi bir şeyler alacaksınız siz kendinize. Bir ayakkabı gibi, bir giyim gibi bir şeyler alacaksınız. Bir tatlı bir telaş olacak hanenizin içinde. Bir bayandan alacağınız, bir şey duyacağınız bir şey sizi şaşırtacak. Sanki birini söyleyecek size. Yani orada şöyle bir düşüneyim diyeceksiniz ama karşı tarafın durumu çok iyi, mükemmel. Yani şimdiye kadar yaşamadığınız güzel bir hayatı da yaşayabilirsiniz. Yani bütün imkanları sunabilir size. Sizi düşünen burada bir bayan var erkek izleyicilerim. Yani ama burnundan kıl aldırmıyor. Çok seviyor. Hala da sevgisi tam. Bayağı da olmuş ayrılalı. Ama hala sizi düşünen biri var burada. Bir şeyleri örtbas eden bir kişi var. Yani konuşmak mı istemiyor ya da ne bileyim hani açma o konuları mı diyor. Yani bir şeyleri kapattıran birileri var. Size bir hediye göndermeyi düşünen biri var burada. İki tane de açık yolunuz var oğlaklar. Bayağı bir uzunca bir dinlenmişsiniz. İşsiz kalmışsınız biriniz. Şimdi artık hareket etme zamanı gelmiş artık. Nisan'da bir Mart Nisan'da bir işe başlayacaksınız.
Evet, ilk aldığınız parayla birilerine bir yemek söyleyeceksiniz. Demek ki işe bağlayacak sizi birileri var. Ondan sonra bir birikime doğru geçeceksiniz. Hayal kırıklıklarından sonra büyük bir diriliş olacak sizde. Birilerinin dediğinden çok alınmışsınız. Bir aralar alınganlıklarınız çok üstünüzde. Her kelimenin altında böyle bir şeyler arayan bir bayan var. Geçimi zor bir bayan. Her söylediğiniz, yani çok dikkatli konuşuyorsunuz konuşurken her kelimenin altından illa ya bir dedikoducu yapacak bir şey buluyor ya da kendine döndürecek bir bana mı söyledi diye alınacak bir şey buluyor yani. Geçimi zor. Yani çok fazla laflar uzatıyor ve üstünde çok duruyor. Hem kendini mutsuz ediyor hem karşısındakini mutsuz ediyor. Vicdanınız rahat. Birine bir bedel gibi bir şey ödemişsiniz siz. Fazla fazla bedelini ödedim ben onların diyorsunuz sanki. Bakın burada bir erkek çıkmış. Sanki hani bütün her şeyi elinden alınmış gibi. Bir sanki evlenip ayrılmış, boşanmış, evi, arabası, eşyası sıfırlamışlar sanki. Öylece kala kalmış. Hayat gene devam ediyor. Yine yapacak. En güzelini yapacak. En iyisini yapacak. Ama karşı taraftaki artık o niyetine kalmış. Karşı tarafın niyetine kalmış yapılanlar, edilenler. Yani her şeyi alınmış gibi. Yani öyle bir aldatma olayı da yok. Aldatma olayı olsa evet bunları olabilirdi ama haksızlıklara uğramış bir kişi var burada. Sizin bir bayan size adım atmak istiyor. Yanındaki bayan adım attırmıyor orada. O engel bir tane bir o ortadan kalkması gerekiyor. Bayan engeli. Sizi ne zaman aramaya kalksa görüşmesinler diye araya giren bir tane bayan var burada. Evet, içsel böyle bazen hüngür hüngür ağlayasınız geliyor. Hiçbir şey olmayacakmış gibi. Hiçbir şey değişmeyecek gibi. Öyle 90 derece şeyler değişecek ki hayatınızda kendiniz bile inanamayacaksınız. Merdivenlerden koşa koşa yukarı doğru çıkıyorsunuz. Zirveye oturmuşsunuz burada. Akşamdan çekiyorum. Sabah erken yüklediğim için videoları, bilginiz olsun. Sabah erken yükleme yapıyorum. Bu ne ezanı demeyin öyle, ben saate bakmadan başlamıştım, artık oldu böyle. Öyle denk geldi yani. Bilginiz olsun, sabah yükleyeceğim bu videoları. Şimdi çekiyorum. Evet, sabırsızlıkla el ele tutuşmayı bekleyen biri var burada. Sabırsızlıkla bekliyor elinizi tutmayı.
O kadar deli gibi çalışan bir kişi var ki yani çok çalışıyor bir şeyler yapabilmek için, mükemmel kendini paralıyor bu erkek. Uzun boylu. 50 50'li 55'li yaş arası diyelim biz buna. Yani 57-56 da olabilir. Bir yola gittikten sonra, o hanenin içine girdikten sonra sizde de bir rahatlık olacak, birilerinde de bir rahatlık olacak. Tavırlarında çok değişmiş bir kişi var burada. Çok aşırı tavırları değişmiş bu kişinin. Bunun farkındasınız. Siz aramadan aramıyor. Yani aradığınız zaman çok böyle konuşmak istemiyor gibi. Yani bir tuhaflaşmış bir kişi var karşınızda. Bir anlaşmanız artık sona eriyor. Ya bir sözleşme bitimi var. Artık ona göre yolunu çizeceksiniz. Yani bir anlaşma artık belki de karşılıklı imzaları atıp her şey bitecek. Bir anlaşma bitiyor. Belki anlaşmalı boşanma da olabilir bu. Çok aşırı bir borcu olan bir erkek yüzü çıktı burada. Belki düşündüğünüz kişi, belki de sizsiniz. Öyle böyle bir borç değil yani bu. Sizin açığınızı arayanlar var burada. Bayansınız ya da erkeksiniz ama açığınızı arıyorlar sanki. Yani birilerine görüşüyor musunuz, görüşmüyor musunuz? Yani hayatınızda birileri var mı? Gizli saklı bir şeyler oluyor mu? Yani çok böyle deşeliyorlar bir şeyi. Sanki bir köstebek çıkmış. Eski defterler, eski mevzular ya da eski bir şeyler çıkacak ortaya. Taşlı bir yüzük çıkmış. Tek taşlı. Tek taşlı bir yüzük var. Ya alıyorsunuz ya da birine vereceksiniz bunu. Yüzüğü taktığına pişman olmuş bir kişi var. Her şey yolunda süper 10 numara gidiyor ama borçların üstesinden gelemiyor. Her şeyi göze alarak bir nişan sanki takılmış ama kimseye bir şey söylemiyor ama borçların üstesinden de gelemiyor şu an. Çok aşırı borçlanmış sanki. Dolu dizgin bir aşka yakalanacaksınız, size söyleyeyim. Dolu dizgin bir her şeyi dört dörtlük yaşayacaksınız. Zorla arayarak birilerini eve getirtiyorsunuz. Yani eve barka girmeyen biri var. Aramazsanız da zaten evi çoktan unutuyor gittiği zaman. 4-5 defa arıyorsunuz da öyle geliyor. İçiniz eriyor böyle her gördüğünüzde içiniz eriyor gibi.
Sizi durdurtturan, yapacaklarınızdan durdurtturan bir bayan yüzü çıktı. Yani bir paylaşım istemiyor. Yani mal paylaşımı istemiyor. Sizin önünüzü geçmeye çalışıyor. Siz rahatınıza bakmak istiyorsunuz artık. Niye önüme geçiyorsun diyorsunuz ama karşı tarafta da artık sevgi bağınız da kalmıyor böyle davrandığı için. Herkes hakkını alsın, çekilsin istiyorsunuz. Bu sefer de artık saygı da kalmıyor. Anne baba da olsa bir yerde şeyiniz kalmıyor. Hiçbir sen benim rahat yaşamamı istemiyorsan ben de senin istemiyorum gibilerinden uzun bir görüşmeme gibi bir şey olabilir. Bir dilekçe verme olayı olabilir. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.